Bir varmış, bir yokmuş. Büyük bir ormanın kenarında küçük, huzurlu bir köy vardı. Bu köyde herkesin çok sevdiği cesur bir kedi yaşardı. Adı Mırmır'dı. Mırmır diğer kediler gibi değildi. Her zaman her şeyi merak eder, gizemleri çözmeye bayılırdı. Köydeki herkes ona güvenirdi. Bir gün köyde garip olaylar olmaya başladı. Tavuklar sebepsiz yere korkuyla kaçışıyor. Köpekler bir noktaya bakarak havlıyor. İnekler huzursuzlanıyordu. Ama kimse ortada bir tehlike göremiyordu. Köyün yaşlı horozu Kırmızı Gaga sabah yüksek sesle bağırdı. Bir görünmez düşman var ama ne olduğunu bilmiyoruz. Köylüler korkmaya başladı. Bazıları evlerinden çıkmamaya karar verdi. Bazıları ise geceleri bile ışıklarını açık bıraktı. Ama Mırmır cesur bir kediydi. Görünmez bile olsa her şeyin bir izi vardır diye mırıldandı ve araştırmaya koyuldu. Önce burnunu kullandı. Kediler her kokuyu çok iyi alırdı. Köyün her köşesinde kokuları inceledi ama farklı bir şey bulamadı. Ta ki eski fırının arkasına gidene kadar. Orada tuhaf bir koku vardı. Ne kedi, ne köpek, ne de insan kokusuydu. Daha önce hiç duymadığı bir şeydi. Bu işte bir iş var diye düşündü ve izleri takip etmeye başladı. Tam o sırada küçük bir ördek ona doğru koşarak geldi. Mırmır, mutfaktan yiyecekler kayboluyor ama kimseyi göremiyoruz, dedi telaşla. Mırmır hemen fırına doğru ilerledi. Yerde bir peynir parçası duruyordu ve üzerinde çok küçük, neredeyse görünmez ayak izleri vardı. O zaman düşmanımız tamamen görünmez değil, belki de çok küçük, dedi kendi kendine. O gece hiç uyumadı. Çatının tepesine çıktı ve geceyi izledi. Her yer sakindi. Ama bir süre sonra tahıl ambarından hafif bir ses duydu. Şır, şır, fıs fıs. Mırmır hemen sese doğru ilerledi. Sessizce bekledi ve aniden pençesini uzattı. Bir şey yakaladı ama hiçbir şey göremedi. Tam o anda ay ışığı altına gelince yavaş yavaş belli olmaya başladı. Şeffaf bir varlık ışıkta parlıyordu. Bu bir gelincikti. Mırmır gözlerini kocaman açtı. Gelincik şaşkınlıkla titredi. "Beni nasıl gördün?" diye fısıldadı. Mırmır gülümsedi. "Seni göremesem de kokunu ve sesini duydum. Küçücüksün ama çok hızlısın," dedi. Gelincik üzgün görünüyordu.
"Özür dilerim. Benim adım Parıltı. Görünmez sayılırım çünkü tüylerim ışığı yansıtıyor. Ama ben kötü biri değilim. Aç kaldım, yemek bulamadım. O yüzden yemeklerinizi aldım," dedi. Sabah olunca Mırmır köylülere her şeyi anlattı. Önce çok şaşırdılar ama sonra Parıltı'nın kötü bir niyeti olmadığını anladılar. O günden sonra köylüler Parıltı için küçük bir yiyecek köşesi hazırladı. Parıltı artık yiyecek çalmıyor. Köyün gizemli ama sevimli sakini olarak yaşamaya devam ediyordu. Ve Mırmır yine bir gizemi çözüp köyün kahramanı oldu.